Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda ledler seri bağlanırsa bu ledlere nasıl direnç takarız, nasıl hesaplarız onu göreceğiz. Bir ledli zaten videom vardı fakat bunlar gibi mesela bu videoda elimde 3 tane ledden yapacağım. Beyaz, yeşil, beyaz, yeşil ve turuncu ledlerden yapacağım. Bu tip gibi seri bağlama ledleri önüne nasıl direnç takarız, nasıl bunları akımdan koruruz? Bunların hem teorik hem pratik uygulamasını yapacağız. İyi seyirler. Bu 3 tane ledim seri bağlı birbirine ve şuram V supply'ım, plus'ım, minusum, eksim. Ondan sonra şimdi bana şu şey soruluyor. Direnç ne takacağım buraya? Tabii ki V supply voltajımı biliyorsam bir de bunların ledlerimin karakteristiklerini. Şimdi şöyle bir seri bağlantıda en önemli şey, şimdi şuna led 1 dersek, notlarıma da şöyle bir bakayım. V led 1, bu V led 2 voltaj düşüşlerimiz olsun. Yani şurayla şura arasındaki fark V led 1, şurayla şura arasındaki fark V led 2 ve bu noktayla bu nokta arasındaki fark da V led 3 olsun. Seri bağlantıda bunların, yani akım maksimum geçireceği ledlerin akımlarının birbirine eşit olması lazım. Ya da çok yakın olması lazım. I led 1, I led 2, I led 3. Yani birinci ana kural böyle bir seri bağlantıda niye? Niye? Çünkü buradan geçen, buradan çıkan akım I ise, I akımımız geçiyorsa bu I akımı hepsi üzerinden aynı şekilde geçecek. Aynı miktarda geçecek. Dirençten de aynı miktarda geçecek. O yüzden I LED 1'in L1 diyelim artık. I L2'nin I L3'ün birbirine çok yakın ya da artı eksi %10 gibi bir değerlerde olması lazım. Yani 30 miliamperse hadi 25 miliamper falan kurtarır. Şimdi ben bu devrenin pratiğini yapacağım. Renkleri de buna göre yapacağım arkadaşlar. Ama önce pratik devreyi yapmadan önce genel bir formülü yazalım. Bakalım bu tip durumda ne oluyor? Şöyle oluyor. Aynı tek ledli gibi düşünebiliriz. Bunlara bir eşdeğer led takalım. Yani şöyle olsun devremiz. Şöyle çizeyim daha rahat. Her zaman için böyle yapıyorum ya. İşte 3 tane ledim var.
3 tane LED'im var. Bir tane de direncim var ya. Şimdi ne oluyor? Şuranın komple bir voltaj gerilimim var mı? Var. Şimdi bu V supply'ım zaten. Zaten bunu biliyorum. 30 volt, 20 volt, 12 volt ne veriyorsanız. Şimdi buradan şuraya kadar olan kısmı bunun komplesi V supply. Burası da 0 voltaj. Burası V LED 1. Böyle yazalım. Burası V LED 2. Burası da V LED 3. Burası da VR. O zaman arkadaşlar biz bu formülümüzü şimdi şu şekil, yani sol taraftaki şekil sağ taraftakiyle aynı. Peki o zaman biz bunu şimdi şöyle kaydırayım. Ana formülümü yazalım. V supply voltajım, yani benim vereceğim ana voltaj, voltaj kaynağımdan çıkan, güç kaynağımdan çıkan voltajım VL1 artı VL2 artı VL3 artı VR'dir. Şimdi ben bunu biliyorum. Bunu da biliyorum. Bunların hepsini biliyorum. Karakteristiklerini. Ha bu arada IL1 IL2'ye eşit ya da işte birbirine çok yakın. Siz minimumunu alın. Bunların minimum değerde olanını alın. Ondan sonra benim kullanacağım örnekte hepsi 30 miliamper çekiyor. O yüzden sorun yok. Şimdi onlara da hadi I LED diyelim. Tamam mı? Şimdi hepsi birbirine eşitse eşittir. O zaman VR ne oluyor arkadaşlar? VS eksi toplam V LED'lerin hepsi. Yani atıyorum bu 3 voltsa, bu 2 voltsa, bu 2,5 voltsa 3 artı 2 artı 2,5 buraya geliyor. V supply'ımı biliyorum. VR'mi şöyle açabilirim. VR nedir? IL'yi de biliyorum. VR nedir? I çarpı R'den IL çarpı direnç değerim VS eksi toplam VL'den. Oy, şunu yanlış yazdık. V LED'den. Şurayı da her iki tarafı IL'ye bölersem şu gider. O zaman direnç değerim bu olur. Kısacası ya bu kadar formüle gerek yok tabii de. Voltaj, LED düşüş voltajlarını toplayın. Supply voltajdan çıkartın. Ne kadar diyelim? 7 volt. Sen ne veriyorsun? V supply'ın 12 volt. 12 eksi 7 direnç üstüne kalan voltaj 12 eksi 7 direnç üstüne kalan 5 volt. 5 volt. Bu direnç üstüne kalan. Ne geçecekti? 30 miliamper. V eşittir I çarpı R'den nedir? 5 volt çarpı akımım 30 miliamper yani 0.03 çarpı R. R ne? 5 bölü RN 5 bölü 0.03. Şimdi benim yapacağım pratik örneği burada hesaplayalım ve ondan sonra da pratik örneğimizi yapalım. Şimdi şurayı şöyle bir sileyim tekrar. Şöyle bir seçelim hepsini. Ya da seçemiyor muyum? Şöyle yapalım o zaman. Şimdi ben kaç volt vereceğim? Önceden hesaplamıştım. 29 volt vereceğim. Aynen böyle beyaz, turuncu ve yeşil olacak. 5 volt, 29 volt vereceğim. Şimdi şu şekil, şu şekilde aynı. 29 volt vereceğim. Gelecek beyaz. Bu beyaz ledim. Ve beyaz. Kaç volt yazmışım buraya? 3.3 volt. I'sı da 30 miliamper. Ondan sonra geçecek turuncuya. V turuncu. Öyle yazalım. 2.0 volt. Şurada da volt tabi. O da 30 miliamper. Ondan sonra dikkat ederseniz hepsini 30 miliamper seçtim. LED'lerim. Ondan sonra ne var arkadaşlar? V yeşil. Yeşil. O da 2,5 volt. O da 30 miliamper. Şimdi şu bütün LED'lerimin voltaj toplamı ne kadar? Şuraya yazayım. 3.3 artı 2.0 artı 2,5 volt. Bu 7.8 volt ediyor. Şimdi toplam bütün ana şeyim 29 volt. Değil mi? Şuraya kadar ben bunun 7.8'ini harcamışım. LED'lerde gidiyor. 7.8. Geriye ne kalır? 29 eksi şurası nedir? R üstüne düşen VR. 29 volt ana voltajım eksi 7.8'den ne kalıyormuş? 21.2 volt. Şimdi 30 amper şuradan da geçecek. Bu da 30 amper, bu da 30 amper, bu da 30 amper, buradan da 30 amper. 30 amper komple geçiyor. Şurada da gösterdiğim gibi. Şu animasyonlu çizgide görülen gibi. Şimdi 30 miliamperi 30 miliamperi 21.2 volt, 21.2 voltu 30 miliamperle geçirecek direnç değerim nedir? R eşittir V bölü I'dan.
R eşittir 21.2 bölü 30 miliamper, yani 0.03. Buradan da R eşittir. Ne çıkıyormuş arkadaşlar? 706 ohm. Tabi elimde böyle, hani sürekli diyorum, elimde böyle değerler yok. 706 bu teorik hesap. Elimde neyim var? Ona en yakın bir tık üstü 750 ohmum var. Yani ben bu devrede şuraya 750 ohm takacağım. Burası da 29 volt vereceğim. Şimdi pratik uygulamasına geçmeden önce sorular oluyor. Yani 29 volt mu vermem gerekiyor? Hayır. Yani genel olarak anlaşılmayan hiçbir şey olmaması lazım. Buraya istiyorsanız 12 volt verin. Kısacası 7.8 volttan böyle bir sistemde, şu tasarladığım sistemde 7.8 volttan yukarısını vermeniz lazım. 7.8 volt verirseniz dirence gerek yok. Evet. Ama bütün girişlerim öyle değil. Güneş panelleri taktım. İki tanesini seri taktım. 24 volt geliyor. 3 tanesi seri taktım. 36 volt geliyor. Ben size eksantrik olsun diye bu videoda 29 volt kullanacağım. Evet, şimdi pratik uygulamasına geçelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle sökeyim şundan. 3 direncim, pardon 3 ledim seri bağlı. Demiş olduğum gibi beyaz, turuncu ve yeşil. Buraya da 750 ohmluk direncimi taktım. Şu iki şey, bu güç kaynağıma gidecek, bu güç kaynağıma gidecek. Artı eksi. Buradan artı güç kaynağı hattından her zaman ben böyle yapıyorum. Tabii ki siz güç kaynağını direkt buraya da verebilirsiniz ama ben buna alıştım. Güç kaynağının artısı buraya, eksisi de en son referans voltajımda eksiye bağlanacak şekilde. Bunun fotoğrafını da paylaşırım. Şimdi başlayalım. Şimdi ekran altında da burada güç kaynağım var. Ona da çekiyorum yine her zamanki gibi. Evet, şimdi 3 tane direnci, ha pardon ya hep direnç diyorum. 3 tane LED'i seri bağladığımda nasıl olacak? Bakın, açalım güç kaynağımızı. Evet, 0 voltta. Şimdi yavaş yavaş arttırıyorum. Tabii elim şuradan şey yapayım. Şimdi bakın. 5.2 volt tabii ki bir şey yok. Şu an 7.8 volt. Tabii ki bakın çok az yanmaya başladı. Ama çünkü 7.8 volt, evet, hafiften 8.4'e çıkınca yandı. Bakın 0.0 amper, belki çok düşük miliamperler ama çok hafif bir şekilde yanmaya başladı. Şimdi arttırıyorum.
Bakın kaçta bakalım. 11, 12 voltlarda bakın 0.10 miliampere geldi 12 voltlarda. İşte gördüğünüz gibi biraz daha arttıralım şimdi. Biraz kararlı yapısı olsun. Bakın şu an görebiliyor musunuz kamerada? 19 voltta şöyle durum. Ben size doğru çevireyim. Gerçi görülüyordur. Şu ışığı kapatayım. Daha iyi gözükecektir. Şimdi bakın. Burada. Gerçi beyaz ışık hepsini kapıyordur. Öyle bir sorunu var. Evet, şu an üçü birlikte yanıyor. Neyse, tam yanınca size tam 29 volta gelince kameraya çekerim. Şimdi 21 geldim, bakın 22 voltlarda artık 20 miliamper. Arttırıyorum. Evet, 29 voltta şöyle arttıralım. Evet, 29 voltta 0.3 amper ile 2 amper arası oynuyor. Gidip geliyor biraz. Biraz arttıralım. Hadi 0.3 amper olsun. 29.5'larda artık herhalde. Hadi böyle kalsın. Tamam. Burada sabitlendi. Bakın bir oynama olmuyor. Ne wattta ne amperde ne voltta. Tamam. İdeal. Size de şöyle kameraya göstermeye çalışayım. Üçünün yandığını. Evet. Şöyle yaparsam herhalde gözüküyor. Üçü birlikte yanıyor arkadaşlar. Şöyle yapayım. Üçü birlikte yanıyor. İşte dirençlerin seri bağlantısı bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda ledlerimizi seri bağladık. Daha şöyle daha yakından tutayım bakın. Üçü de yandı. Mavi voltaj ne yaptık bu videomuzda? Her bir ledden düşen seri ledleri seri bağladığımızda, sıralı, şurası gibi sıralı bağladığımızda ne yaptık? Her bir ledin voltaj düşüşünü topladık. Ana voltaj kaynağımızdan çıkarttık. Direncin üstüne gelecek voltajı bulduk. Buradan geçecek, bu direncin üstünden geçecek akım bütün hepsinin üstünden, yani ledlerimizin üzerinden geçecek akıma eşittir. O da bu kullandığım ledlerde, yani bu tip çıkartayım. Bu tip 5 milimetrelik ledlerde genelde 30 miliamper. Tabii siz değişik değişik ledler kullanabilirsiniz. 1 amper olabilir. Ben size genel mantığını gösteriyorum. Hepsi 30 miliamper değil tabii ki. LED'lerin seri bağlanması bu kadar arkadaşlar. İstediğiniz kadar LED'i seri bağlayabilirsiniz. Voltaj kaynağınız destek verdiği sürece.
Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Tabii bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve benim için çok önemli bir şey var. Lütfen yorumlarınızı bırakın. Anlamadığınız yerler, kötü olan videoyu şurasını şöyle olsa daha iyi olurdu gibi eleştirilere özellikle destekliyorum. Çünkü benim daha kaliteli içerikler yapmamı sağlayacaktır arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.